Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere İstanbul'un simgelerinden Galata Kulesi'nin gizemlerini açığa çıkaracağız. Hazır olun, hayran kalacaksınız. bin üç yüz kırk sekiz yılından beri dimdik ayakta duran Galata Kulesi her şeyi görmüş geçirmiş. Cenevizliler tarafından bir gözetleme kulesi olarak inşa edilen kule, bir zamanlar İstanbul'un en yüksek yapısıydı. O zamanki manzarayı bir düşünün. Yüzyıllar boyunca kule, yangın gözetleme noktasından hapishaneye kadar birçok amaca hizmet etti. Efsaneye göre Hezarfen Ahmet Çelebi, bu kulenin tepesinden ev yapımı kanatlarıyla uçarak boğazı geçmiş. Cesurluktan bahsetmişken. Osmanlı döneminde kule, gücün ve direncin simgesiydi. Bugün ise şehrin panoramik manzarasını sunan, sevilen bir turistik yer. Her bir tuğlası, imparatorlukların, savaşların ve hayallerin hikayesini anlatıyor. Bir dahaki İstanbul ziyaretinizde sadece fotoğraf çekmekle kalmayın. Galata Kulesi'nin arkasında yatan inanılmaz tarihi hatırlayın. Bu kadim yapı sadece taş ve harçtan ibaret değil, yüzyıllarca insanlık tarihine tanıklık etmiş bir şahit.